Kemal abi ne yapıyorsun?
Eylül bundan sonra devlete emanet.
Anne! Ben çalışırım. Okula da gitmem. Kardeşlerime de bakarım ama ne olursun beni burada bırakma. Anne! Anne!
Yetimhane çocuğuz lan biz. Saçma sapan hayaller kurma. Kendine gel.
Onlara özgüvenlerini kazandırmamız lazım.
Ya annem onlar sizin gibi değil dedi. Böyle türlü türlü şeyler yaşamışlar.
Abla biz şey değiliz. Ne olur götürme oraya.
Ya niye hiç kimse bizi dinlemiyor be?
Of!
Lan hayat mı bu be?
Dokunmayın, bırakın, bırakın.
Geri gelse bir görse
Götürmeyin. Dokunmayın. Anne! Anne!
Kırgın çiçeklere dönmüş hayat. Her şey
Kırgın Çiçekler.